Kimse bunun olacağını tahmin etmemişti. Ne Elon Musk, ne Wall Street, ne de trilyon dolarlık elektrikli araç endüstrisi. Ancak Toyota'nın gizli Ar-Ge laboratuvarlarının derinliklerinde olağanüstü bir şey oldu. Kaçması beklenmeyen bir sır. Elektrikli araç hakimiyetinin özünü bir anda yerle bir edebilecek bir atılım. Büyük bir basın etkinliği yok, göz kamaştırıcı bir tanıtım yok, sadece Japonya'da kapalı kapılar ardında sessiz bir demo, tek bir prototip. Pil yok, benzin yok, hidrojen tankı yok, sadece su. 48 saat içinde dalga etkisi sert bir şekilde hissedildi. 17 milyar dolarlık elektrikli araç hisse senedi değeri yok oldu. Tesla sendeledi, Rivian battı, Panasonic kan kaybetti. Toyota CEO'sunun açıkladığı şey sadece yeni bir motor değil, aynı zamanda elektrik devriminin tüm temellerine, yağmur suyuna, musluk suyuna, hatta deniz suyuna meydan okuyor. Bu araba hidrojeni depolamıyor, sürüş sırasında üretiyor. Nadir toprak elementleri yok, süperşarj yok, lityum yok, sadece kuralları baştan yazan amansız bir kimyasal reaksiyon var. İçeriden gelen bilgiler bu anı gerçeküstü olarak nitelendirdi. Bir yönetici hayranlıkla dona kaldı. Bir diğeri ise 10 yıllardır süregelen nezaket kurallarını yerle bir ederek 6 dakika boyunca alkışladı. Japonya'nın meşhur sakin yönetim kurulu odalarında bu sadece heyecan değil, aynı zamanda bir deprem. Toyota yeni bir motor türü tanıttı. Eğer bu teknoloji gerçekse ve ilk sızıntılar da bunu gösteriyorsa bataryalar gelecek değil. Su öyle. Bu yüzden bu durum gömülmeden, lobiciler onu yok etmeye çalışmadan önce beğenin, abone olun ve bizi takip edin. Duyacağınız şey bildiğimiz haliyle elektrikli otomobillerin sonunu getirebilir. Hidrojen hakkında bildiğinizi sandığınız her şeyi unutun. Bu Mirai 2 değil. O araç yakıt hücrelerine, ayrı tanklara ve karmaşık basınçlandırmaya dayanıyordu. Temiz ama pahalıydı ve sınırlı altyapıya bağlıydı. Bu motor farklı yanmalı. Toyota 2000 santigrat derecenin üzerinde sıcaklığa dayanıklı özel bir bölme kullanarak içten yanmalı bir motorda doğrudan hidrojen yakmanın şifresini çözdü. Sonuç, tek bir yan ürün olan buharla çalışan güçlü ve yüksek performanslı bir motor. İşte oyunun kurallarını değiştiren şey hidrojeni depolamıyor, üretiyor. Tescilli bir nanokatalizör ve bir piezoelektrik ayırma sistemiyle araç su moleküllerinden gerçek zamanlı olarak hidrojen çekiyor. Evet, siz sürüş sırasında. İçine su koyun, araç ihtiyaç halinde H2O'yu ayrıştırır, hidrojeni yakar ve sadece sis çıkarır. Ne kadar su? 100 kilometrede yaklaşık 5 litre. Akü yangını yok, şebeke gerilimi yok, nadir toprak metalleri yok, sadece su. Ve evet, Toyota tuzlu suyla çalıştığını iddia ediyor. Laboratuvar kalitesinde sıvıya gerek yok, teoride yağmur fıçısından veya nehirden doldurabilirsiniz. Bu haber neden şimdi duyuluyor? Bu motor yeni değil. Toyota 17 yıl önce Project H2X adlı gizli bir program kapsamında bu teknolojiyi geliştirmeye başladı. Asıl kıvılcım dünyanın lityum iyon pillere yönelmesiyle 2008 yılında ortaya çıktı.
Prius'la hibrit alanında zaten lider olan Toyota başkalarının gözden kaçırdığı bir şeyi, yani pil teknolojisinin yaklaşan sınırlarını fark etti. Böylece madencilik, şarj veya kobalt tedarik zincirlerinden bağımsız sessizce bir yanma alternatifi üzerinde çalıştılar. 2012 yılına gelindiğinde H2X projesinin çalışan prototipleri vardı, sonra aniden ortadan kayboldu. Ne bir duyuru, ne bir kapanış, ne de bir sızıntı, sadece sessizlik. İçeriden gelen bilgiler bunun teknik bir başarısızlık olmadığını söylüyor. Petrol devlerinin, lityum lobicilerinin ve hatta Toyota'nın hibrit ortaklarının baskısı projeyi mahvetti. Elektrikli araç girişimleri hızla büyüyordu ve su motoru birçok yatırımcıyı tehdit ediyordu. Bu yüzden Toyota projeyi rafa kaldırdı. Mühendisler yeniden görevlendirildi ve çoğu daha az tartışmalı Mirai projesine atandı. Hidrojen yakıt hücreleri daha güvenli, daha kontrol edilebilir ve düzenlenmesi daha kolay görünüyordu. Ancak dünya değişti. 2024 yılına gelindiğinde elektrikli araç batarya yangınları manşetlere taşındı. Elektrik şebekeleri şarj talepleri altında ezildi. Lityum madenciliği skandalları Afrika ve Güney Amerika'yı sarstı. Toyota'nın yönetim kurulu 10 yıldır görmediği bir fırsatı, bir canlanmayı aniden fark etti. H2X projesi 2025'in başlarında yeniden doğdu ve sıfırdan başlamadılar. Aichi eyaletindeki sıcaklık kontrollü bir depodan 3 prototip çıkarıldı. Modern teknolojiyle donatılan yeni test platformu 5 ay içinde yollara çıktı. Sonuçlar yaratıcılarını bile şaşırttı. 4,3 saniyede sıfırdan 100 km hıza ulaşarak Prius Prime'ı geride bırakıyor ve birçok elektrikli otomobille boy ölçüşebiliyor. Azami hızı yokuşlarda tork kaybı olmadan 180 km/h, menzili 50 litrelik su deposuyla 760 km gibi inanılmaz bir menzil. Yakıt mı? 2 milyon dolarlık hidrojen istasyonu veya şarj cihazı yok, sadece bir bahçe hortumu. Araç içi bağlantı noktasına takın, bir düğmeye basın ve depolar 3 dakikadan kısa sürede dolacak. Elektrikli araçların aksine saatlerce süren şarj derdi, menzil kaygısı veya pil aşınması yok. Bakımı mı? Benzinli motordan daha basit. Toyota mühendisleri aşınma ve yıpranmanın benzer içten yanmalı motorlara göre %42 daha az olduğunu söylüyor. Neden mi? Tek egzoz su buharı, karbon birikimi yok, is yok ve parçalarda çok daha az ısı stresi var. Kimse bunun olacağını tahmin etmemişti. Ne Elon Musk, ne Wall Street, ne de trilyon dolarlık elektrikli araç endüstrisi. Ancak Toyota'nın gizli Ar-Ge laboratuvarlarının derinliklerinde olağanüstü bir şey oldu. Kaçması beklenmeyen bir sır. Elektrikli araç hakimiyetinin özünü bir anda yerle bir edebilecek bir atılım. Büyük bir basın etkinliği yok, göz kamaştırıcı bir tanıtım yok, sadece Japonya'da kapalı kapılar ardında sessiz bir demo, tek bir prototip. Pil yok, benzin yok, hidrojen tankı yok, sadece su. 48 saat içinde dalga etkisi sert bir şekilde hissedildi. 17 milyar dolarlık elektrikli araç hisse senedi değeri yok oldu. Tesla sendeledi.
Rivian battı, Panasonic kan kaybetti. Toyota CEO'sunun açıkladığı şey sadece yeni bir motor değil, aynı zamanda elektrik devriminin temellerine bir meydan okuma niteliğinde. Yağmur suyu, musluk suyu, hatta deniz suyu. Bu araba hidrojeni depolamıyor, sürüş sırasında üretiyor. Nadir toprak elementleri yok, süper şarjlar yok, lityum yok. Sadece kuralları baştan yazan amansız bir kimyasal reaksiyon. İçeriden gelenler bu anı gerçek dışı olarak nitelendirdi. Bir yönetici hayranlıkla dona kaldı. 10 yıllardır süregelen nezaket kurallarını bir kez daha yerle bir eden 6 dakika boyunca alkışlayan bir başkası. Japonya'nın meşhur sakin toplantı odalarında bu sadece heyecan değil, aynı zamanda bir deprem. Eğer bu teknoloji gerçekse ve ilk sızıntılar da bunu gösteriyorsa piller gelecek değil. Su öyle. Öyleyse bu durum gömülmeden lobiciler onu yok etmek için harekete geçmeden önce beğenin, abone olun ve bizi takip edin. Duyacağınız şey bildiğimiz şekliyle elektrikli arabaların sonunu getirebilir. Hidrojen hakkında bildiğinizi sandığınız her şeyi unutun. Bu Mirai 2 değil. O araç yakıt hücrelerine ayrı tanklara ve karmaşık basınçlandırmaya dayanıyordu. Temiz ama pahalıydı ve sınırlı bir altyapıya bağlıydı. Bu motor farklı yanmalı motor. Toyota 2000 santigrat derecenin üzerinde sıcaklığa dayanıklı özel bir hazne kullanarak içten yanmalı bir motorda doğrudan hidrojen yakmanın şifresini çözdü. Sonuç, tek bir yan ürün olan buharla çalışan güçlü ve yüksek performanslı bir motor. İşte oyunun kurallarını değiştiren şey, hidrojeni depolamıyor, üretiyor. Tescilli bir nanokatalizör ve piezoelektrik ayırma sistemiyle araç su moleküllerinden gerçek zamanlı olarak hidrojen çekiyor. Evet, siz sürüş sırasında. İçine su koyun, araç ihtiyaç halinde H2O'yu ayrıştırır, hidrojeni yakar ve sadece sis çıkarır. Ne kadar su? 100 kilometrede yaklaşık 5 litre. Akü yanması yok, şebeke gerilimi yok, nadir toprak metalleri yok, sadece su. Ve evet, Toyota tuzlu suyla çalıştığını iddia ediyor. Laboratuvar kalitesinde sıvıya gerek yok, teoride bir yağmur fıçısından veya nehirden doldurabilirsiniz. Bu haber neden şimdi duyuluyor? Bu motor yeni değil. Toyota 17 yıl önce Project H2X adlı gizli bir program kapsamında geliştirmeye başladı. Kıvılcım 2008 yılında dünyanın lityum iyon pillere yönelmesiyle ortaya çıktı. Prius ile zaten hibrit lideri olan Toyota, başkalarının gözden kaçırdığı bir şeyi, yani pil teknolojisinin yaklaşan sınırlarını fark etti. Bu nedenle madencilik, şarj veya kobalt tedarik zincirlerinden bağımsız içten yanmalı bir alternatif üzerinde sessizce çalışmaya başladılar. 2012 yılına gelindiğinde Project H2X'in çalışan prototipleri vardı, sonra aniden ortadan kayboldu. Ne bir duyuru, ne bir kapanış, ne de bir sızıntı, sadece sessizlik. İçeriden gelen bilgiler bunun teknik bir başarısızlık olmadığını söylüyor. Petrol devlerinin, lityum lobicilerinin ve hatta Toyota'nın hibrit ortaklarının baskısı onu mahvetti. Elektrikli araç girişimleri hızla büyüyordu ve su motoru birçok ilgiyi tehdit ediyordu. Bu yüzden Toyota projeyi rafa kaldırdı. Mühendisler yeniden görevlendirildi, çoğu daha az tartışmalı Mirai projesine atandı.
Hidrojen yakıt hücreleri daha güvenli, daha kontrol edilebilir ve düzenlenmesi daha kolay görünüyordu. Ancak dünya değişti. 2024 yılına gelindiğinde elektrikli araç batarya yangınları manşetlere taşındı. Elektrik şebekeleri şarj talepleri altında ezildi. Lityum madenciliği skandalları Afrika ve Güney Amerika'yı sarstı. Toyota Yönetim Kurulu 10 yıldır görmedikleri bir fırsatı, bir canlanmayı aniden fark etti. Heki X projesi 2025'in başlarında yeniden doğdu ve sıfırdan başlamadılar. Aichi eyaletindeki sıcaklık kontrollü bir depodan 3 prototip çıkardılar. Modern teknolojiyle donatılan yeni test platformu 5 ayda yollara çıktı. Sonuçlar yaratıcılarını bile şaşırttı. 4,3 saniyede sıfırdan 100 km hıza ulaşarak bir Prius Prime'ı geride bıraktı ve birçok elektrikli otomobille boy ölçüştü. Azami hız yokuşlarda tork kaybı olmadan 180 km, menzil 50 litrelik su deposuyla 760 km gibi inanılmaz bir mesafe. Yakıt 2 milyon dolarlık hidrojen istasyonu veya şarj cihazı yok, sadece bir bahçe hortumu. Dahili bağlantı noktasına takın bir düğmeye basın ve depoyu 3 dakikadan kısa sürede doldurun. Elektrikli araçların aksine saatlerce süren bir şarj işlemi yok. Menzil kaygısı yok, pil aşınması yok. Bakımı mı benzinli motordan daha basit? Toyota mühendisleri aşınma ve yıpranmanın benzer içten yanmalı motorlara göre %42 daha az olduğunu söylüyor. Neden mi? Tek egzoz su buharı, karbon birikimi yok, is yok ve parçalarda çok daha az ısı stresi var. Asıl mücadele yeni başlıyor. İlk kurban mı para? Finansal şok Silikon Vadisi'nde durmadı. Toyota'nın sırrının ortaya çıkmasından saatler sonra petrol piyasaları büyük bir kan kaybına uğradı. Petrol devi Saudi Aramco'nun piyasa değeri bir işlem gününde 41 milyar dolara düştü. Bu bir düşüş değil, bir çöküş. Dünya çapında Norveç'in trilyon dolarlık egemen varlık fonu cesur lityum madenciliği yatırımlarına fren yaptı. Umutlarını gelecek olarak elektrikli araçlara bağlamışlardı. Ancak vizyonları bir gecede yerle bir oldu. Medya bir hikaye anlatamadan lityum girişim hisselerini satmaya başladılar. Bu arada Hindistan sessiz ama kararlı bir şekilde 2026 yılına kadar bir su motoru üretim merkezi olma planlarının sinyalini verdi. Sızdırılan belgeler, üst düzey yetkililerin haberden sadece 48 saat sonra Toyota'nın Asya Pasifik ekibiyle bir araya gelerek kırsal yakıt, ikmal sistemleri ve Himalayalardaki askeri kullanımları incelediğini ortaya koyuyor. Enflasyondan etkilenen Japon yeni yeniden canlandı. Toyota'nın hisseleri tek seansta %18,4 yükselerek modern tarihindeki en büyük tek günlük sıçramayı gerçekleştirdi. Kimsenin tahmin etmediği bir gelişmeyle Rusya da bu çekişmeye katıldı. Kremlin kaynaklarının motorun tanklara, lojistik kamyonlarına ve hatta denizaltı insansız hava aracı prototiplerine uyarlanması için hızlı bir programı onayladığı bildirildi. Ancak dünya bu konuda yarışırken bu sefer Toyota'dan olmayan daha fazla sır ortaya çıktı.
Haziran ayı başlarında muhtemelen işten çıkarılan bir taşeron ekibinden kimliği belirsiz mühendisler bir ihbarcı forumunda Piezo katalitik hidrojen ayırıcısının tüm şemalarını sızdırdı. Dosyalar saatler içinde 4 milyondan fazla kez indirildi. Japonya Patent Ofisi teknolojinin 2023'te kısa bir süreliğine tescil edildiğini, ardından gizemli bir şekilde geri çekildiğini doğruladı. Toyota'nın şimdiye kadar sessiz kaldığına dair fısıltılar giderek büyüdü. Nagoya ve Tsukuba araştırma merkezlerinden gelen iç yazışmalar daha da çarpıcı bir gerçeği ortaya koydu. Toyota 3 kıtada sahte şirketler altında 10 test filosu oluşturmuştu. Bir prototip Kenya kırsalında çamurlu yollarda, kavurucu sıcakta ve yükseklik değişikliklerinde test edildi. Sonuç: performansta düşüş yok. Laboratuvar raporları tüneller veya yeraltı garajları gibi kapalı alanlarda motorun emisyonlarının toksik olmadığını, sadece su buharı ve bir miktar oksijen kaldığını gösterdi. Karbondioksit yok, azot oksit yok, is yok, başıboş hidrojen yok. O kadar temizdi ki egzozu neredeyse soluyabiliyordunuz. Ama her şey yolunda gitmiyor. Tehlike işaretleri belirmeye başlıyor. Su, evet, su yeni petrol olabilir. Kaliforniya veya Sahra Altı Afrika gibi kuraklık çeken bölgelerde uzmanlar yerel yakıt talebinin belediye kaynaklarını zorlayabileceği konusunda uyarıyor. Jeopolitik çatışmaların kimin arabalarına kimin suyuyla yakıt sağladığı konusunda alevlenebileceği keşfedilmemiş sulara adım atıyoruz. Hepsi bu kadar değil. Motorun çekirdeğinin korozyona dayanıklı alaşımlara ihtiyacı var. İlk üretim maliyetlerini yaklaşık %15 oranında artırıyor. Metaller nadir değil ancak niş bir pazarda yer alıyorlar ve küresel tedarik zinciri buna hazır değil. Sigorta şirketleri şaşkın. Bir kaynak sigortacıların motoru elektrikli araç içten yanmalı motor veya hatta hidrojen yakıt hücresi olarak sınıflandıramayacağını söylüyor. Bu düzenleyici bir gri alan. Şehirler şebeke üzerindeki baskıyı azaltmak için kamuya açık akaryakıt istasyonlarında günlük su kullanımına sınırlama getirmeye başlayabilir. Böyle bir durumda elektrikli araç altyapı iyileştirmeleri, şarj cihazları, trafo merkezleri, akü yedekleri tamamen durma noktasına gelebilir. Su ve ses dalgalarının etkisi altında kalan bir güç aktarma organına neden yatırım yapılsın ki, fırtına daha yeni başlıyor. Toyota su motorunu bir sonraki Tokyo Otomobil Fuarı'nda konsept olarak değil, kesin üretim takvimiyle birlikte tanıtmayı planlıyor. İlk modeller, altyapı eksiklikleri nedeniyle elektrikli araçların benimsenmesinin geciktiği Asya ve Orta Doğu'ya gelebilir. Bu gecikme artık ileri görüşlü görünüyor. Peki ya Elon Musk sessiz? Ne tweet, ne görsel, ne de basın toplantısı. Dogecoin'den küresel komplo teorilerine kadar her konuda görüşlerini dile getiren adam, Tesla'nın misyonunu geçersiz kılabilecek bir motor hakkında tek kelime etmedi. İçeriden gelen bilgiler, Cybertruck güncellemelerinin inceleme süresince beklemede olduğunu ancak diğer otomobil üreticilerinin beklemediğini söylüyor. Detroit ve Seul'den sızan bilgiler bazı firmaların su bazlı tahrik sistemine geçmek için devletten kurtarma paketi talep ettiği acil durum toplantılarına işaret ediyor. Toyota ise duraksamıyor.
Geçtiğimiz hafta Japonya Ekonomi Bakanlığı'na sessizce bir yol haritası göndererek 2027 yılına kadar yılda 1 milyon su motoru üretmeyi hedefliyorlar. Bu sadece bildiğimiz şekliyle elektriğin sonu değil, küresel otomotiv endüstrisi için bir sıfırlama. Detroit'ten Dubai'ye, şarj kablolarından kobalt madenlerine kadar her şey uçurumun kenarında. Devrim yayınlanmayacak. Anahtarı çevirip bir damla suyla ateşlenecek. Eğer bu sadece bir başlangıçsa sıradakini kaçırmak istemezsiniz. Öyleyse abone olun ve şok dalgasına katılın.